Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif Aysima Işık. Bu videonun amacı hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Neyse. Giydiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda sizi bir tane ama genelde evde. Bunları şu an karanlık oldu. Pek göremiyorsunuz. Bir dakika. Işığı açayım. Heh. Şimdi de beni net göremiyorsunuz ama en azından görüyorsunuz biraz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Aysima Işık. Çok mutluyum. Çünkü, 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 çünkü.
Şiş. Geldi şimdi aklıma. Şiş.
Bu benim en küçük kardeşim. Kamera elleme. Gördünüzsünüzdür umarım. Şimdi size de en büyük kardeşimi göstereceğim. En büyük derken kardeşlerimin en büyüğü, en büyüğü benim. Ulan ders çalışıyorum. Bu da kardeşlerimin en büyüğü, ben en büyüğü. Ya şimdi biz üç kardeşiz arkadaşlar. Şimdi birçok kişi kardeşlerimin büyüğü deyince anlamadı. Biz üç kardeşiz. En büyükleri benim. Benim de en büyük yani ilk kardeşim Tuğtekin. O açıdan demek istedim. Umarım anlamışsınızdır. Saçım nasıl olmuş bu arada? Çiçekli. Aa, saçımı kırdım. Acele etmiyor kimse. Çakmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bu yana bu yana. Göster bana. Göster bana. Sen de varsın orada. Birazdan ben sana videomu yapacağım. Ama sen de arabayı bulmuş. Arabamda John Cena'nın kanıp yapacağım. Bana bak. Bak bana.
Acele etmiyor kimse, açık bak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana bir o yana. Evet, şimdi diğer kardeşim. Burada. Çekilebilir misiniz? Bu tatil kitabı önce. Bakalım. Birinci sınıf tatil kitabı arkadaşlar. Acele etmiyor. Ah, çok tatlı kardeşim. Beni görüyor musunuz? Sormak istiyorum da beni görüyor musunuz? Söyle. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı.
Ay şimdi ben yemek mi yerim, ne yapsam, ne yapsam, onun için aradım ya.
Göster bana.
Bugün de sizi arayacaktım.
Oha.
Arayamadım. Müsait oldum. Müsait oldum. E bugün temizlik yaptım, çamaşırdı, çocukları banyo yaptırdım. Herkes mi yaptı? Sen yapmadın mı? Temizlik. Ha, o. Hmm. Hmm.
Bir o yana bir bu yana bir o yana göster. Ay siz dansınız. Bir ileri bir geri bir bölüme göster. Böyle ikinci beni bulabilir misiniz şu anda?
Sen ne yapıyorsun bu
Birçok kişi kameranın içinde diyebilir. Evet.
Hastane nasıl bir şey çıkmadı ya? Hmm, her şey normal.
Peki buradaki ikincilerini bu? Aynen yazmış. Diyeceksiniz siz çok zekisiniz ama. Ben ne yapayım? Bundan sonra bu arada videolarım böyle olacak yukarı. Ama güzel yapmışsınız. Canım, canım, canım. Güzel. Neyse.
Daha var mı hala?
Tüm herkes canlı mı canlı? Bak yok, kapı kapalı.
Hmm.
Bir o yana bir bu yana bir o yana göster. Siz dansınız. Bir ileri bir geri bir birime göster. Aa, boynumu kırdım ya yukarıya bakmaktan.
Ela'nın nereden geldiğini her videoda söylemeyeceğim. Ela'nın nereden geldiğini adım Elif Aysima Işık kanalında da Ela için ilk videomun altında sizi seviyorum başlıklı videomda bakın. Yani yine de burada söyleyeyim. Elay, Elif Aysima ya benim adım. Heh. Elif'in ilk hecesi, Aysima'nın da ilk hecesini birleştirdim, Elay buldum. Bu da benim takma adım oldu. Jimnastik öğretmenim bana Elay taktı. Böyle daha iyi. Acele etmiyor kimse. Çıkart yok. Kapı kapı.
Vallahi billahi. Görüyor musun? Açıldığı zaman. Gel gidelim dedi. Gittik. Allah'ım ben böyle bir şey görmedim ya. Dedim yok zaten ben buraya girmem yani. Nefes alamam ben dedim.
Annemi gösteremiyorum.
Aynen.
Annemi göstermeden şöyle kenarda.
Aynen öyle. O gün kadınlar bayılmış ya, üç tane kadın. Yani dedim ne hakla hizmet sektörü ucuzluk var diye canımızı söylüyorum.
Açsana.
Hmm.
Bye mı desem yoksa hello goodbye mı? Hangisi sizce? Hangisi? Hangisi? Of, boynum yoruldu. Arkadaşlar bunu yüklediğimde evet üzüldüm. Hiçbir videomu izlenmemişti. Üç video var ama şöyle güzel şey var. Üç video var arkadaşlar, burada ekleyeyim. Olacak. Üç videomu dört kişi görmüş. Bu çok mutlu etti. Yani üç videoda bir günde dört kişi görmüş. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. Aa, ters olmuş. Siz o zamanlar beni ters mi? Yapacak hiçbir yok.
Aynen öyle. Aynen. Ben bir sene şeker almışım. Öyle bir almışız ki hala var. Bir süre daha götürür herhalde beni. Aynen. Ya yağmur geçen ay bitti. Aynen ben öyle markete gittim.
Ama ya çok yoruldum ben.
Bir.
Ya çok. Aynen. Evet.
Hey.
Bilmiyorum ya. Elimiz ya. Allah birkaç
Hey. Jump and now, so we want to know.
bilmiyorum.
In sound there's a press.
Ama evet.
Come, come on, there's a bounce.
Böyle şey olmuyor yani. Bunaltmıyor beni. Evet. Geçen oldu. Sonra ben de babasına dedim ki, babası dedim şunu bir tut dedim ben, tamam mı? Şu çöpe atıp geliyorum dedim.
Bye.
Babası sen orada beni bulma bırak.